Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Resmine.com'un daha ayrıntılı ve daha sade bir dile anlatım videosunu sizlere çekeceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız anlamamış bazı soruları oluyor. O sorulara karşılık bu video çekiyorum. Bu sefer size her şeyi ayrıntılı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup ve videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, hesabımıza girdik. İlk öncelikle arkadaşlar kaydolmayan arkadaşlar için söylüyorum. Kaydolmak çok basit. Sadece bir Gmail hesabı oluşturarak ve bir şifrenizi girerek kolaylıkla kaydolabilirsiniz. Bu Gmail hesabı illa gidip de Gmail'den hesap oluşturup oradan gelip buraya girmenize gerek yok. Herhangi bir aklınızdan bir şey girip de yazabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bir e-posta olsun yeterli. Girdiğimizde arkadaşlar burada karşımıza madencilik yapabileceğimiz coinler çıkıyor arkadaşlar. Burada BitTorrent, Dogecoin, Binance, burada değişik değişik arkadaşlar coinler var. Biz bu coinleri kazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de burada BitTorrent kazıyorum. Şimdi neden BitTorrent kazdığımı da anlatacağım sizlere arkadaşlar. Kazmak için sadece yapmanız gereken arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu altlarında kırmızı artı işareti var arkadaşlar. Şimdi hemen göstereyim mesela. Mesela Tron kazalım arkadaşlar. Diyelim ki biz Tron kazmak istiyoruz. Şu altındaki kırmızı tuşa basarak arkadaşlar kazımı başlatabiliriz. Aynı anda iki kazım yapamıyoruz arkadaşlar. Mesela ben az önce BitTorrent kazıyordum. Tron kazmaya başladığımda BitTorrent duruyor arkadaşlar. Tron kazmaya başlıyor. Sadece bir kazım yapabiliyoruz. Bu kazımın bir süresi yok arkadaşlar. İstediğimiz kadar kazım yapabiliriz ama bu kazımın bir hızı var arkadaşlar. Hız da burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim hızım burada 1129 yazıyor arkadaşlar. 1129. Siz de bu girdiğinizde 100 hız olacak arkadaşlar. İlk girdiğinizde size 100 hız veriyor. Bu hızı nasıl arttıracağınızı da anlatacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim neden Tron kazdığımı söyleyeyim. Ben burada kazdığım Tronları, burada fon transferi var arkadaşlar. Fon transferi. Buraya geliyorum.
Buradan para birimini seçiyorum arkadaşlar. Hangi coin'den madencilik yaptıysam arkadaşlar, o madencilikten kazandığım coin'leri hıza dönüştürüyorum arkadaşlar. Mesela BitTorrent. BitTorrent arkadaşlar, buradan bulut hızına çevireceğim. Buradan mesela 18 tane Tron'um var benim. BitTorrent'im var arkadaşlar. Bu bana 1.8 bilmem kaç şey veriyor arkadaşlar. Bunu değiş tokuş et diyorum. Burada gördüğünüz gibi değişim işlemler tamamlandı. Geliyorum buraya. Gördüğünüz gibi arttı. Hızım burada arttı. Bu şekilde hızınızı arttırabilirsiniz. Hızınız ne kadar yüksek olursa o kadar kazma hızınız da yüksek olur. Yani kazım şeyiniz arkadaşlar. Daha hızlı kazım yaparsınız. Burada gördüğünüz gibi buradaki maliyet kısmı var arkadaşlar. Maliyet kısmında sizin kazdığınız mesela arkadaşlar maliyet ne kadar yüksek olursa sizin kazımınız o kadar yavaş olur. Ama maliyet ne kadar düşük olursa sizin kazım hızınız o kadar yüksek olur. Mesela hem de BitTorrent'in kazım hızı, yani buradaki en düşük kazım hızı olan BitTorrent arkadaşlar 9. Hem hızlı kazıyorum arkadaşlar BitTorrent'e, hem de bana kazandırdığı hız diğerlerine göre daha yüksek arkadaşlar. Bana verdiği hız daha yüksek. Buradan opsiyonlar kısmı var arkadaşlar. Opsiyonlardan da sizin daha önceden yaptığınız işlemleri gösteriyor. İşte ne kadar yaptığınız hıza çevirdiğiniz işlemleri, para çekimlerinizi, işte para yatırım gibi şeylerinizi burada görebilirsiniz arkadaşlar. Mevduat kısmında da buradan mesela diyelim hız satın alacaksınız arkadaşlar. Hızınız öyle değil de para yatırıp hızınızı arttırabilirsiniz. Mesela burada da kazım yapabildiğiniz coinler burada var arkadaşlar. Bunlara yatırım yapabilirsiniz. Mesela BitTorrent yatıracaksınız. Bir coin adresinizden arkadaşlar, mesela ben Paribu'yu kullanıyorum arkadaşlar. Oradan BitTorrent hesabınızdan bu BitTorrent hesabınıza para aktararak sonra buradan gelip fon transferi diyerek hızınızı arttırabilirsiniz. Çekil kısmında arkadaşlar, çekil kısmında sizin minimum tutara ulaştığınızda coinlerinizi kendi hesabınıza aktaracağınız yer. Mesela arkadaşlar Litecoin diyelim arkadaşlar. Litecoin kazdınız ve Litecoin'inizi çekeceksiniz. Litecoin'in minimum tutarı 0.1'miş arkadaşlar. 0.1'e ulaştığınızda Litecoin çekebilirsiniz. Burada da sizin kendi kazdığınız miktar gözüküyor. Benim bildiğim yani arkadaşlar minimum tutarda çekimi en düşük olan bu ve en hızlı ulaştığımız minimum tutara Litecoin.
Litecoin'e kazarsanız, yani ben bir kere Litecoin kazdım arkadaşlar. Bir çekimde bulundum ben sadece. Litecoin kazdım ve 80 TL çekimde yaptım. Para hesabıma düştü. Onun videosunu da çektim. Onun videosunu da aşağı koyarım. Onu da izlemek isterseniz izlersiniz arkadaşlar. Like linkini aşağı bırakırım. Burada istediğiniz arkadaşlar çekim yapabilirsiniz tabii ki de. Benim önerim sadece o. Burada diğer coinlerinde minimum tutarlara yazıyor. Minimum tutarlara bakıp çekim yapabilirsiniz. Ortaklık kısmı arkadaşlar. Ortaklık kısmı sizin yine hız kazanabileceğiniz yerler arkadaşlar. Mesela ben daha önceden bu videoyu çektiğimden dolayı arkadaşlarımız benim bıraktığım linkten giriş yapmışlar ve bana ortaklarım şu anda. Onlar kendi kazdığı hızları sattıklarında, yani fon transferde kendi kazdıkları hızları sattığında arkadaşlar onların hızlarının minimum bir tutarı bana da geliyor arkadaşlar. Mesela bu arkadaşımız diyelim 20 hız falan kazanmış oradan. O hızın yani o hızdan bana bir şey gelmiyor arkadaşlar. Sadece onun bonusu olarak bana geliyor. 20 sattıysa bana 4 mesela hız gelmiş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, sanırım grip olmuşum, sesim biraz şey gelebilir. Onu da söyleyeyim buradan. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela 19. Bu mesela benim ikinci hesabım arkadaşlar. Abimin hesabı. Bu hesaptan da arkadaşlar ayrı bir yöntemden de hız kazabilirsiniz. Biz bu hesaba 50-60 tane hesap açtık arkadaşlar. O hesaplardan hız yapıp kazıp o hızları satıp kendi hesabımızın hızını arttırıyoruz. Mesela en son 19 mesela kazanmışım arkadaşlar ben abimin hesabından. Siz de kendiniz farklı hesaplar açarak ama arkadaşlar farklı hesapları kendinizin kendi linkinizle, yani ortaklık şeyinizle açmanız lazım. Onu da göstereceğim şimdi. Promosyon kısmında geliyoruz arkadaşlar. Promosyon kısmında sizin burada linkiniz var. Bu linkinizle açmanız lazım ya da arkadaşlarınıza linkinizi yollayarak onlar sizin ortağınız olabilir. Normal hesap açtığınızda olmaz. Yani böyle yanlış yaparak bir süre hesap açmayın arkadaşlar. Ben ilk zamanda yanlışlıklar yapmıştım. Kendi hesabımdan açmamıştım. Yani 10-15 tane hesap böyle boşa gitmişti. Onu da size önereyim arkadaşlar. Kendi linkinizi ilk önce girin, sonra hesabınızı açın. Mesela linkinizi kopyalayın buradan, açın, kaydolun. Bir daha çıkın oradan, kendi linkinizi bir daha kopyalayın. Bir daha kaydolun. Sonra bir daha çıkın. Aynı işlemleri yapa yapa devam edin arkadaşlar. Ayarlar kısmında fazla bir şey yok. Sadece e-posta, işte adınız, soyadınız, ülkeniz, nerede yaşadığınız, hesabınızın adı, son girişiniz, O tarz şeyler gösteriyor arkadaşlar. Burada işte profil fotoğrafınız gibi şeyler gösteriyor. Burada da işte ne kadar kazdığınız miktarlar gösteriyor. Onlar da buradan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bir yeri de anlatacağım. Şimdi bu hızınızı nasıl hesaplayacaksınız? Bu arkadaşlar sormuş, yorumlarda yazmışlar. İşte bu kadar Litecoin ne kadar hıza çevrilir? Bu kadar işte şey ne kadar bize mesela bu kadar Litecoin'in şey hızım var, benim bu kadar hızım var. Ben bu hızla Litecoin kazıyorum ve bu hızla minimum en ne zaman, yani minimum ne zaman çekim yapabilirim? Kaç haftada çekim yapabilirim? Onlar da arkadaşlar buradan resmine gördüğünüz gibi bir kısım var. Logosunun üstüne tıklıyoruz. Burada hesap makinesi var. Eğer burada siz gözükmüyorsa böyle aşağı kaydırarak da arkadaşlar buradan hesap makinesi yerine gelebilirsiniz. Buradan hangi Litecoin kazacağınızı seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela Litecoin diyelim. Dedim minimum tutar en fazla Litecoin'e hızlı ulaşabiliyoruz. Benim hızım kaçtı? 1100 diyelim arkadaşlar. Şu an hatırlamıyorum şeyler. 1100 diyelim. Şimdi mesela bir saatte arkadaşlar ben Litecoin'i bir saatte bu kadar kazabiliyormuşum. Bir haftada bu kadar. Bir ayda da minimum tutara ulaşabiliyorum. 0.16 bilmem kaç tutara ulaşabiliyorum. Bu da 0.1 de arkadaşlar tahminen 136 ya da 140 falan civarı para yapıyor arkadaşlar. Buradan mesela hızınızı arttırdınız. 2000 diyelim arkadaşlar. Hızınızı 2000 yaptınız. Buradan bakıyorsunuz hemen minimum tutara 2 haftada ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar minimum tutara. Burada bir ayda işte 0.29 demiş arkadaşlar. Bunu 3 de sayabiliriz. Mesela 400 lira falan yapıyor mesela. Hızınız 2000 olsa arkadaşlar bir ayda 400 lira para kazanabilirsiniz. Şu an şey yapıyorum arkadaşlar, sallama söylüyorum şu an, yani tam hesaplı söylemiyorum. Ne kadar fiyat olduğunu bilmediğimden dolayı en son baktığımda öyle gözüküyordu. Buradan bakabilirsiniz arkadaşlar bir senede ne kadar kazanacağınızı, 3 ayda ne kadar kazanacağınızı. Buradan diğer coinler de var arkadaşlar. Onları da seçip buradan hesaplayabilirsiniz. Buradan çok sorulan sorular var arkadaşlar. Buradan öğrenmek istediğiniz sorular olursa ya da merak ettiğiniz, buradan gelip açıp bakabilirsiniz. Bana da sorabilirsiniz yine anlamadığınız yerler olursa size yardımcı olabilirim. İletişim kısmı var arkadaşlar. Buradan da isminizi, e-postanızı yazarak karşıdaki kişilere yine ileti yapabilirsiniz buradan. Onlara bilmediğiniz ya da öğrenmek istediğiniz soruları yazabilir, gönderebilirsiniz. Buradan Fazla anlatacak bir şey de kalmadı arkadaşlar. Şu anda size neredeyse her şeyi anlattım ayrıntılı bir şekilde. Burada yatırımcının kısmında da arkadaşlar kabin. Kabin burası oluyor arkadaşlar. Profilin düzenine de az önce girdiğimiz yer, ayarlardaki yer arkadaşlar. Buradan da çıkış yaparak hesabınızdan çıkış yapabilirsiniz. Ondan sonra bakayım anlatmadığım bir yer var mı hemen sizlere. Evet arkadaşlar, dediğim gibi promosyonunuzu arkadaşlarınıza yollayarak onlardan hız kazdıkları şeyleri sattığında siz de hız kazanabilirsiniz onlardan. Buradan da hızınızı arttırabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim size arkadaşlar tekrardan. Burada da gördüğünüz gibi işte e-postaları falan gözüküyor arkadaşlar. Karşıdaki kişilerin, hesabın kurucularının. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da anlatacak fazla bir şey yok zaten, her şeyi anlattım sizlere. Dediğim gibi hızınız ne kadar yüksek olursa o kadar hızlı madencilik yapabilirsiniz. Size bu anlattıklarım arkadaşlar yatırım tavsiyesi falan değildir. Sizin bileceğiniz karar. Yatırım yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Yapmak istemezseniz de size bir sürü nasıl hızınızı arttırabileceğinizi de anlattım arkadaşlar. O şekilde de hızınızı arttırabilirsiniz. Ben bu arada hiç yatırım yapmadım arkadaşlar. Bu hıza kendi kazdıklarım ve sizin yardımınızla ulaştım arkadaşlar bu hıza. Yani bir miktar yatırım yapmadan para çekilmeyen bazı siteler var arkadaşlar. Parayı ilk önce yatıracaksınız, sonra çekim yapabiliyorsunuz. Bu o tarz sitelerden değil. Hiç para yatırmanıza gerek yok. Direkt minimum tutara ulaştığınızda paranızı çekebilirsiniz. Ben zaten size de söyledim. Ben çekimde bulundum. Zaten bunda kanıtı var. Videosunun da linkini aşağı bırakacağım. Oradan girip izleyebilirsiniz. Yani bir miktar para yatırmanıza gerek yok. Tamamen ücretsiz bir şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.